Merhaba yedinci sınıflar. Biliyorum bu dönem yani biraz zorlanıyorsunuz. Okul sürecinizde zorlu geçiyor ama ben de elimden geldikçe size faydalı şeyler öğretmeye çalışıyorum. Aslında biraz bugün if, will, won't ya da order sentences yani kelime düzenleme ile ilgili size birkaç soru çözeceğim. Umarım faydalı olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen yorum da atın. İstediğiniz konuları da yollayabilirsiniz. Ben de sizin istekleriniz doğrultusunda videolar çekmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önümde bazı egzersizler var. Bunlar ne? Bizden ne istiyor? Ya da biz böyle şeyleri gördüğümüzde nasıl cevaplar vereceğiz? İşte bunların hepsinin cevapları bu videomuzda bulabileceksiniz. Sizden istediğim hemen bu sayfayı gördüğünüzde ekranı durdurun. Ekranı durdurduktan sonra önce bir yazın. Sonra birlikte de cevaplayalım. Yes, fill in the blanks with will or won't according to yourself. Ben burada according to you çok vurgulamak istiyorum. Neden? According to e göre demek arkadaşlar. E göre. Neye göre? Yourself. Senin. Senin cevaplarına göre diyor. Aşağıdaki cümleleri will ya da won't'la doldurunuz diyor. Lütfen yourself senin, kendin demek self. Myself benim, yourself senin, kendinin, kendine göre. Okay? According to yourself. Haydi bakalım. Şimdi I blah blah go to university. Biz ne yapacağız? Büyüdüğümüzde tabii ki de üniversiteye gideceğiz. Yani will. I will go to university. I blah blah live İstanbul. İstanbul'da yaşamak isteyenler will diyebilir. Ama ben hayır İstanbul'da yaşamayacağım. Won't diyoruz. Be a scientist. Yani bilim adamı olmak isteyenler will der. Olmak istemeyenler won't der. Şimdi evlenmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Hepimiz mümkün oldukça will get married, evleneceğim. I have a big house. Hmm, have a big house. Büyük eve sahip olur muyuz? Haydi sahip olalım. Okay. Ünlü olmak istiyor muyuz? Be famous. Yes, I will be famous. Nasıl ünlü olabiliriz? Bilim insanı olabiliriz. Çok iyi bir gitarist olabiliriz. Çok iyi bir doktor olabiliriz. Değil mi? Have a children. E, evleniyorsak tabii ki de çocuklara sahip olacağız. Zengin olmak istiyor muyuz? Ünlü oluyorsak zengin de olacağız. Yani won't da diyebilirsiniz. Şimdi zengin olduk. Buy a Ferrari. Ferrari satın almak istiyor musunuz? Ben istemiyorum. Çünkü çocuklarım oldu. Farklı şeyler yaptım gibi düşünebilirsiniz. Fransızca öğrenmek istiyorum. Öğrenmek isteyenler will. Öğrenmek istemeyenler lütfen won't'la doldursun. Şimdi geldik Benim çok severek hazırladığım sorular bunlar. Sizin de çok seveceğinizi düşünüyorum. Answer the following questions. Cevaplarınız neye? Takibe göre. Yani bakalım neler istiyor bizden. Çocuklar bakın. What will you do? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın da neye göre ne yapacaksın? If you earn a lot of money. Eğer sen çok para kazanırsan ne yapacaksın? Help poor people diyor. Yani fakir insanlara yardım edeceğim. Yani böyle bir cümle kur diyor bize. Bakın çocuklar. If I earn a lot of money. Eğer çok para kazanırsam, lütfen öznemize dikkat ediyoruz. I, I will, evet, help poor people. Fakir insanlara yardım edeceğim. What will you do? Ne yapacaksın? If you miss the bus. Otobüsü kaçırdığında ne yapacaksın? Orada parantez içinde take a taxi demiş. Taksi ile gideceğim. If I miss the bus, eğer otobüsü kaçırırsam I will take a taxi. Taksi ile gideceğim. Which languages will Lisa learn if she goes to France? France. Eğer diyor Lisa Fransa'ya giderse hangi dili öğrenecek? If Lisa goes to bus. Bus demişim, özür dilerim. Tekrar yazmışım. Hemen şurayı bir silelim. Eğer goes to France. Fransa'ya giderse. Hmm. Lisa Fransa'ya giderse. Buradaki püf noktalarımızdan biri Lisa bayan ve benim öznem she. She will o. Bakın will French yazarsanız o Fransız olur dersiniz. Ama burada öğrenecek. Ne öğrenecek? Fransızca. She will learn French. O Fransızca öğrenecek. Where will you go if you have time? Eğer diyor zamanın olursa nereye gidersin? Hmm, parantez içinde to Bursa demiş. Ve you bana sormuş. Cevabımda I var. Ben. Ben cevap veriyorum. Eğer zamanım olursa I will go to Bursa. Bursa'ya gideceğim. Ee, güzel. Şimdi böyle bir e, önüme egzersizler geldi. Ben çok sevdim. Uzun uzun da yazmak istemedim. Böyle aldım ama görebildiğinizi umut ediyorum. Şimdi bakın, match the sentences. Match the sentences ne demek? Cümleleri eşleştir demek. Böyle şey yapmayın. Çapraz böyle böyle saçma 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 şeyler çizmeyin. Altta zaten öğretmeniniz ya da teacher'ınız size bak ne güzel rakamlar vermiş. Yanına da letter'larını yani harflerini yazın. Bakalım.
If Tom study hours. Eğer Tom çok çalışırsa ne yapar? He, bakın buradaki özne püf noktamız erkek. Erkek olduğu için he ile başlayacak. He will pass his exams. O sınavını geçer. D. Oldu mu çocuklar? Bence oldu. Şimdi bakın özne burada ne? I. If I go to Paris. Paris'e gidersem ben nereyi ziyaret ederim? I will visit the Eiffel Kule. Yani Eiffel Tower. Eiffel Kulesi'ni ne yaparım? Ziyaret ederim. Geldik üçe. If you break a mirror. Bakın özne. Özne you. Sen aynayı kırarsan it will break bad luck. Kötü şansın olur. Yani A. If you find four-leaved clover. Sana soruyor bakın yine sen. Eğer sen dört yapraklı yoncayı bulursan ne olur? It will bring good luck. E. Bakın biraz da güzel yazabilsem. E. If we score a goal, gol atarsak, skor golle tamamlarsak ne olur biz? We will win the match. Maçı kazanırız. Bak we öznelere dikkat ediyoruz. Şimdi geldik böyle güzel bir cümleler vermiş. Cümleleri will ya da won't'la doldurun demiş. Artık yourself demiyor. Senin cümlen yani senin kendine göre demiyor. Bakalım. Barcelona is a great football team. Barcelona harika bir futbol takımı. Yani harika bir futbol takımı ne yapabilir? Bakalım. I think bence Barcelona will söylemiş olduk. Bla bla win the match. Maçı ne yapar? Kazanır. Değil mi arkadaşlar? Jenny is a bad driver. Jenny kötü bir sürücü. She blah blah pass the exam ya da test. Testi ne yapamaz? Geçemez. Won't. Scientists believe that there blah blah be a big earthquake. Earthquake deprem demek. Bu çok önemli. In Istanbul in the future. Bilim adamları inanıyor ki İstanbul'da yani gelecekte büyük bir ne olacak? Deprem olacak. Allah korusun. Will diyoruz. I think bence Tony blah blah go to concert. He loves music. Bakın siz cevapta bulabilmeniz için şuna bakmanız gerekiyor. O müziği çok seviyor. O zaman çok seviyorsa Tony ne yapacak? Konsere gidecek. We blah blah go to the beach this weekend. We will have a great time. Biz harika bir zaman geçireceğiz. Harika bir zamana sahip olacağız. O zaman hafta sonu biz sahile gideceğiz. Değil mi arkadaşlar? Emma blah blah come to party.
She has a terrible headache. Oo, o korkunç baş ağrısına sahip. O ne yapmalı? Evde kalmalı. She will stay at home. O zaman partiye gitmemeli. Won't a party değil mi? Come to party gelemez. Şimdi burada kötü şans, iyi şans. Onlarla ilgili cümlelerimizi birleştirmenizi istedim. Bakın çocuklar, match the words and then write. Eşleştir ve yaz. Şimdi biz ne yapıyoruz? Walk under a ladder. He, walk under a ladder neydi? Merdiven altından geçmek. Şimdi see a black cat. Neydi see a black cat? Söyleyin. Neydi arkadaşlar? See a black cat neydi? Siyah kedi görmek. Bring. Bring size bir şeyin verilmesi. Sana ne vereceğim? Yani ne olacak? Bring good luck. İyi şansa sahip olmak değil mi? İyi şans gelir. Find. Find neydi? Bulmak. Biz ne buluruz? Dört yapraklı goncayı buluruz değil mi? Clover. Lütfen çocuklar bunlara çok dikkat edin. Şimdi bak. Bring sana iyi şans ya da kötü şansın gelmesi. Ama break kırmak. Neyi kırarız? Aynayı. Break a mirror. Aynayı kırarsan zaten kötü şans diyor. Open. Open'ı vurgulamıştık. Open'la ne yapmamalıyız? Açmamalıyız. Neyi açmamalıyız? Open an umbrella. Evet, indoors. İçeride şemsiyeyi açmamalısın. Touch. Tahtaya vur. Touch wood. Tahtaya dokunan. Ay tahtaya vur gerçekleşmesin gibi şeyler söylüyorsunuz. Hang neydi? Hang asmaktı. Neyi asacağız? At nalı değil mi? At ayakkabısı diye yazıyor. Hang a shoe, horse shoe, above nereye? Kapımızın üstüne. Tamam mı? Blue bead neydi? Nazar boncuğu. Şimdi çocuklar geldik en önemli yere. En önemli yer dediğim burası. Bakın şimdi ben size burada bir püf noktalar öğreteceğim. Burada make sentences yani cümle yap diyor. Bakın çocuklar öncelikle şuraya bir yazalım. I, you, we, they, she, he, it. Bunlar ne? Bunlar subject. Subject ne? Özne. Özne başa geliyor. Biz burada yardımcı fiil varsa onu koyuyoruz.
Yardımcı fiil ne? Be. Be ne? Am, is, are. Will, won't ya da fiile işte ne ekliyoruz? Nasıl diyeyim sana? Fiile S, E S takısı ekliyoruz. Sonra buraya ne geliyor? Verb geliyor. Hmm, sonra ne geliyor? Zaman zarfı. Neydi? Phrases adverbs. Tamam mı? Bakalım biz zaman zarfı dedik falan fistan dedik. Özne dedik. Neler kullanacağız? Bakalım neler gelecek. Bakın şimdi çocuklar, ilk cümleye bakın. Öznemiz I, you, we, they dışında özel isimler de olabilir. Kevin, işte Ebru, işte ne bileyim Özge, e, Hilal. Buradan Hilal'e selamlar. E, Özge'ye de selamlar. Özay'a da selamlar. Buradan bol bol selam yolladım. Bunlar da ne olabilir? Bizim özel isimlerimiz olduğu için Berat'a da selamlar. Biz burada ne yapabiliriz? Onları başa koyabiliriz. Bakın buradaki öznemiz Kevin. Kevin bir özne. Özneden sonra yardımcı fiilimiz var mı? Var. Ne var? Will. Ne yapacak? Play football. Zamanımız ne burada? Next week. Gelecek hafta. Next week. Gelecek hafta Kevin ne yapacakmış? Futbol oynayacakmış. Geldik ikinci cümlemize. Sarah will go to cinema tomorrow. Bakın yarın Sarah sinemaya gidecekmiş. Burası çok önemli. Çok güzel bir şeydi bu. Ten close friends. on tane yakın arkadaş demek close friends. Ne yapacak? Attend, değil mi? Attend neydi? Katılmak. The party'ye katılacak. Ben I won't, bakın öznem won't watch T V tomorrow. Yarın televizyon izlemeyeceğim. Sonra students, öğrenciler ne yapacaklar? Will go to camping. Ne zaman? Zaman çok önemli. Next summer. Gelecek yaz kampa gidecekler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. See you.